Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survivor'ımızın ikinci bölümüne hepiniz tekrar hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün yeni serimiz Minecraft'a başladık. Arkadaşlar bugün e, video niye on ikide geldi, geldi diye sorarsanız e, hocaya gittik arkadaşlar. Bu yüzden de video biraz geç geldi ama yine de Minecraft serimize devam ediyoruz biz. Hatırlarsanız önceki bölümde küçük bir ev yapmıştık. Şöyle meyve oldu.
My world.
Ben e, yapacağım. Burada kalmıştık hatırladığınız gibi. Game Mode'dan yatak aldık, ışık aldık.
Hiç.
Sizden özür dilerim bunun için. E, yatağı şuraya koyalım kardeş.
Ana yatak patlamış ya.
Bugün evi biraz daha büyüteceğiz. Madene ineceğiz.
Oğlum evi büyütmeye gerek yok ya.
Küçük kaldı.
Boş ver. İki ocak koyarsın şuraya, yetti. İki sandığın da var.
Gidip bir maden açalım arkadaşlar. Şu evin...
Önümüzde de ağaç var.
Ha burada varmış, gel. Şuraya inelim.
Artık maden açmaya gerek yok. Oo.
Demiri bulduk. Ama ilk önce bizim taş kazma yapmamız lazım arkadaşlar. O yüzden şuradan hemen biraz taş kazalım.
Das.
Arkadaşlar e, önceki videoya üç abone üç like gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Ne dedik? iki like gelirse video şey olacak. Aa, demir bulduk. Şansa bak.
Mal ne demir? Bulmadı. O vardı zaten.
E, şimdi şuradan biraz daha taş kazalım.
Oğlum kazmana gerek yok ki. Bir sürü taş.
Biraz daha taş yapalım. Taş kazma yapacağız kardeş. Taş eşyalar yapacağız.
Yapacağız oğlum. Bin tane kazma mı yapacağız?
Ee, şeyler de yapacağız ama.
Tam oğlum sekizi geçti.
Tamam yeter.
Hatta dokuzu da geçti.
Şimdi bize meşale lazım.
Çocuk hala kazıyor.
Oğlum yukarı çıkmak için kazıyorum. Yoksa nasıl çıkacağız?
Tabii.
Şimdi şöyle şuradan tırmanalım. Yorum ya atmamışsınız ama bana abone yeter, like yeter. Sağ olun arkadaşlar. Abone olan herkese e, selamlar. Buradan da e, Halil enişteme, benim yakınlarıma, bizim sülaleye herkese merhabalar. Beni izleyenlere de başka merhaba. Şöyle. İki ocak yeter. Kardeş iki ocak daha lazım. Çok lazımmış iki ocak.
Neden?
Çünkü bir ocakla pişirirken diğer ocak kullanmıyor.
Oğlum iki ocak bize yeter, artar, artar oğlum.
Aa, bütün şey bitti. İyi oldu.
İki taş oldu. İki taşımız kaldı. Oğlum kapı açık kalsın lan.
Boş ver bir şey olmaz.
Hadi.
Ya şuradan kazalım işte ya. Hiç uğraşamam, oradan maden açacakmışım da. Mışmış da.
Oğlum buradan da hemen taş çıkmıyor.
Boş ver. Böyle.
Şu tarafa doğru kazsana.
Maden var biliyorum.
Biraz. O tarafa doğru gidelim bari. Hem gizli gidiş yaparız oraya. Ana.
Bak.
İki dakikada geldik.
Tamam.
Tamam yeter bu taşlar.
Dir, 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 dir. Şu ağacı kıracaksın değil mi?
Hemen gidip evet bir şey yapalım.
Evin önündekini.
Balta. Şunlar
Balta. Kazma yapmayacağım mı?
kazmalar. Şimdi gidip bir baltayla işler yapacağız. Evi büyüteceğim. Ev küçük kaldı bence.
Şu ev, evin önündeki ağacı kır oğlum ya.
Evi temizlememiz lazım kardeş.
Evin etrafındaki tohumları, ağaçları yok ediyorlar.
Sıkıldık ağaçtan.
Evet. Tamam. Bunda oralara gitme. Bunda bir şey yok.
Ya oğlum yapma yapma. Ee, arkadaşlar bugün Samet gelecek. Saat beşte video var. Ay, saat üçte e, saat beşte.
Creeper. Yoksa evin önünü patlatmamışsın.
Hay. Ya abi ya.
Eyvah.
Creeper sana. Oğlum bir yerden de çıkma ya.
Yusuf. Yusuf düşmanımız yine bizi hücum etti.
Beyler ya. Sileceğim lan. Bölümü sileceğim.
Hayır oğlum, game mode'da git öldür şu Creeper'ı.
Sinirlendim ama. Hiç uğraşamam.
Kendi öldü ama boş.
Survivor.
dokuz yüz doksan dokuz yapalım ya. Ev, ev yapmaya gerek yok ki ya.
Hayır. O zaman hemen demir pantolon var.
Demir, demir falan almayız. Atarız suya. Hatta game mode'da onu atarız. Yok ederiz.
R V One M C A S Survivor maç. Evet, şey. Bakalım nasıl bir yer çıktı. Abi bu ne lan? Nerede doğdum?
Evet.
Ya bunu hiç sevmiyorum ya. Bu ağaçları hiç sevmiyorum. Lan!
Tepeni kas.
Çıkın lan. Hay. Of, beş dakika oldu ki ya. Hemen şuradan ev için bu ağaçlardan yapacağım. Ama hiç ağacın üstüne yapmayacağım.
Bu renklerden de kötü oluyor ya. Değil mi?
Hı hı. Ama uzun bu ağaç. Ya bu bölümü de sevmedim. Arkadaşlar ben bir güzel bölüm bulayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Güzel bölüm açtık. Bir de Minecraft bekletti biraz. Uzun açıldı. Dünkü bölüm ne güzeldi. Creeper yüzünden oldu.
Bir patladı. Dı, dı. Şimdi göstermeler. Ağaca gidiyorduk. Dı, dı.
Ay sus ya, zaten çok sinirliyim.
Evin önünde de yok et. Bir de kapıyı yok etmiştir o. Eminim kapıyı yok etmiştir. Kapıları falan, kapının önünü.
Ya videoda da çok karanlık gösteriyor. Bana da çok öyle gösteriyor.
Bana da göster.
Hmm.
Bak. Ee, tamam bir dur oğlum.
He.
Bak yani e, bir şey.
He?
Oğlum bir dur lan. He he deyip duruyor oğlum. Bak oğlum şimdi he. Oğlum bak bir şey diyeceğim ama he deme. Bak hani hani biz bölüm açtık ya hani böyle e, mesela ama mesela diyorum bak.
Hmm. Ne oldu?
Mesela zengin fakir çekersek böyle böyle ağaçlar olsun, tamam mı? Çekersek mesela.
Çekmeyeceğiz. Çekmem ben.
Arkadaşlara söyle, çekeceğiz mi bakalım.
Ha, sıra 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 sıra. Ha. Sıra sıra oynayacağız. Ne saçma lan.
Ama arkadaşlara sor.
Olmaz. Ben hayatta izin vermem.
İşte onlar da video beğenmez.
İste arkadaşlar is isterse yaparız da. Bilmiyorum. Arkadaşlar isterse. Ama arkadaşlar isteyecek öyle. Bana öyle demeyecek.
İşte ben de onu diyorum Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bilemeyiz. Belki istemeyecektir. Like atın. Yorumlara yazın bakalım. İstiyorsunuz mu istemiyor musunuz? Ben sıra sıra oynatacakmışım. Keşke tabletini bozmasaydım var ya.
Ama sıra sıra oynatma dedim. Salak. Oo.
Oğlum ben sana tabletini bozma dedim.
Oo, ben ne diyorum, sıra sıra oynamayacağım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sabah mı kaydım kaydım. Ne diyorum biliyor musun? Sen hem zengin olacaksın hem fakir olacaksın. Kendini çekeceksin.
Ne saçma lan. Bir taraftan bir tarafa gideceğim. Orada zengin olacağım, orada fakir olacağım.
Bilmem nasıl olacak. Biri kendi başına zengin dükkan çekmiş. Zengin ze, zengin çekmiş, fakir çekmiş. Üçünü de çekmiş. Bir de boşver.
Hmm, güzel bir yer.
Bir de köy buluyoruz.
Arkadaşlar siz de dokuz yüz doksan dokuz yazarsanız siz de hemen şey bulursunuz.
Köy.
Bakın benim e, kanalımı bulmak istiyorsanız Yusuf Macerada.
Ama hecele hecele söyle.
Olsun. Ee, daha ilerleyen bölümlerde bir şeyler yapacağız. Bu videoya da e, sizin için dört like gelirse like, diğer bölüm yeniden gelecek. Eğer gelmezse bitecek. Kanal da kapanır. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Kanalı kapatırım. Ona göre
Kapatırsak bizim üzerimize oluyor oğlum.
onlar da belki böyle videolar izlemek istiyordur. Bizim çekeceğimiz. Sonra kapatırız. Bir daha da çekmeyiz.
Allah Allah.
Bize zarar olmuyor ki. Bana hiç zarar olmaz.
Doğru. Haydut hayduda bakar. Ne demişler? Haydut hayduda bakar. Ana tam da tahtaya.
Bu sefer ev biraz büyük oldu. Yani küçük ev hiç sevmem. Bakın size söylediğim şey, küçük ev hiç ben sevmem. Öyle söyleyeyim, küçük evlerden nefret ederim. En sevmediğim şey küçük ev.
En sevdiğim ev orta ev.
Ama büyük evlere de Enderman giriyor ha.
Doğru.
Ama bizim korkumuz yok. Enderman kimmiş lan?
Oğlum Ender, bak böyle Minecraft'ta yeni bir Enderman çıkmış.
Gelsinler lan.
Nasıl Enderman biliyor musun? Bak ilk, kendi halinde bir Enderman ama gözleri kırmızı böyle böyle hemen sana vurmadan, gözüne bakmadan bile aa deyip bağırıyor. Dört, iki kol, iki kolu daha oluyor, dört kollu oluyor, iki ayağı daha oluyor. Böyle ayaklarıyla vuruyor, kollarıyla. Sana beş vuruşta öldürür. Hatta iki üç vuruşta.
Herobrine'dan da mı güçlü?
Evet, güçlüymüş. Ama Notch, Notch dahil.
Nak. Nak.
Saat üçte video yüklenir arkadaşlar. Söylediğim gibi hocaya gidiyoruz biz de. Yani zamanımız olmuyor. Ama cumartesi pazar gelir. Saat bakın pusuda olun. Saat kaç biliyor musunuz? Saat dörtte pusuda olun. Online kafa topu gelir. Öyle söyleyeyim.
Yusuf saldın mı?
Ha? Neyi sandın? <laughs>
<laughs>
Ben sanmadım.
Sen saldın.
<laughs> Hayır.
Gerçek. Sen saldın.
Bir
<laughs> Sen saldın oğlum, sen saldın. Oğlum ne yapıyorsun? Yere crafting mi çekiyorsun? Saldı çocuk, saldı.
<laughs> şey mi sandın? Pardon arkadaşlar ama çok komik ya. Bir şey mi sandın Ali?
Yusuf sen ne yaptın? Salıver diyorsun. Dırırt dedi gitti. <laughs> Oğlum biraz sus da motorun ısınmasın. Gide gide soğuyacak. Ama motor ısınırsa yanar.
Şey mi yanar?
Motorun yanar, motorun. Motora dikkat et. Motor adil biridir. Yakar.
Evet şöyle evimizi düzenleyelim. Ya. Uykudan yeni kalkıyoruz değil mi Ali?
Yeni kalkmış.
<laughs> Ha, on dört dakika oluyor. on dört el, on dörde elli geçe bitiriyoruz. Şu yerleri yapalım, yerleri yap.
on dört kırkta, on dört kırk.
Yerleri bitirelim. Videoda biter.
Kapıyı da yapalım. Ama game mode'dan yatak almak yasak.
Yatak yatağa gerek yok ki. Şurada koyunlar var. Gidip keserim.
Aa, sadece bir koyun eksik.
Ha, bir koyun eksik. Şurada bir koyun var. Bir yerde kahverengi koyun, koyun vardı. Onu gidip keseriz.
Koyun baltayla da oğlum, kazmadan daha iyi balta.
Bitmesin diye kullanıyordum da. Yani of.
Oha, bir geçirdik uçtu gitti.
Oğlum ya. Size de uğraşmak istemiyorum.
Gitti gitti. Ay kahverengi koyuncuk.
Bak orada aa, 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 arkadaşlar.
Ana dayılar da gelmiş.
Gördün mü?
Biz önce kahverengi alalım.
Aa, on beş dakika. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Ben. Pusuda olun üçte, dörtte görüşmek üzere.
Tamam hadi sus sus.